Girmesin yani. Peki. Değişik bir durum. İnsanlık için bir utanç durumu yaşanıyor şimdi orada. Nasıl? Savaştan ölümden kaçtılar. dört milyona yakın Ukraynalı çok ciddi dertte, kadınları kaçırıyorlarmış fuhuş için. Ee, ev vereceğiz, yatacak yer vereceğiz, yiyecek vereceğiz diye kandırıyorlar ve kadınları da kaçırıyorlarmış. Bu çok büyük bir şey. Avrupa'da insan tacirleri e, hem çocukları hem kadınların başına bela olmuş durumdalar. Bunun için Alman İçişleri Bakanlığı da açıklama yaptı. Fransız İçişleri Bakanlığı bir dosya hazırlamış. B M bir çağrı yaptı. Avrupa e, her zamanki gibi başka bir insanlık imtihanını daha batırdı. Başka bir insanlık imtihanından da kaldı. Avrupa her zamanki gibi, tarih boyunca olduğu gibi yeni bir kara leke daha kazandı. Ukraynalı çocuklar organ tacirlerinin elinde, Ukraynalı çocuklar fuhuşun elinde, pedofilli sapıkların elinde, zenginlere köle olarak satılıyor. Ukraynalı bebeklerin derilerinden ve kan sıvılarından gençlik ilaçları yapılıyor. Ukraynalı çocukları alıp eşcinsel ailelere evlatlık veriyorlar. Ukraynalı kadınları da yiyecek, içecek, bakınma, şey, o, e, bakım, işte barınma gibi vaatlerle kandırıp fuhuşa sürüklüyorlar. İşte size Avrupa. Allah korusun. Çok zor. Google'dan bir yasak daha geldi. Google savaşa dair güvenilir bilgi sağlamaya odaklanıyor diye açıkladılar kendilerini. Ne yapıyorlar? Google'un C E O'su Ukrayna'nın işgaline yönelik güvenilir bilgi sağlamaya odaklanıyoruz. Rusya tarafından finanse edilen medya kanalları ve uygulamaları da engelliyoruz açıklamaları yaptılar. Nasıl savaş? Rusya'dan haber alması yasak artık dünyanın. Bak şimdi adamın elindeki güce bak, görüyor musunuz? Google'ın elindeki güç. Evet, Google News diye bir şey var mesela. Google News, Google Haberler. O sizi listelemezse siz istediğiniz kadar haber sitesi kurun. Çıkmıyorsunuz ki sıralamada. Cumhurbaşkanı Erdoğan ne dedi diye yazıyorsunuz. Böyle T yirmi dört, Cumhuriyet, Bianet, Medyascope, değil mi? Sözcü falan bunlar çıkıyor. Neden? Çünkü onları öne alıyor. Sen oradan okuyorsun her şeyi. Dolayısıyla onların çarpıtmaları, onların yalanları, onların iftiraları, onların bozduğu şeyleri okuyorsun. Ve bunu Google destekliyor. Doğrudan Google destekliyor. Mesela başka bir, sen mesela bir site aç bakalım, onu koyuyorum oraya, koymam diyor seni. Ama ne zaman koyuyor seni oraya? Sen mesela bir on tane yirmi tane haber hazırlıyorsun. Diyorsun ki Cumhurbaşkanı'nı iftira ettiğin haberler hazırla. Bak bu çok ciddi bir şey. Hazırlıyorsunuz mesela on tane Cumhurbaşkanı'nın iftira haberi, on tane Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili yalan, on tane de çarpıtma, işte on tane de dezenformasyon. Diyorsun ki ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şunları iftira ettim, böyle yalan söyledim, böyle saldırdım, böyle de hakaret ettim. Bu haberleri topluyorsunuz ve bir başvuru yapıyorsunuz. Başvuruya da, da yaptığınız haberlerin linkini ekliyorsunuz. Editör onaylıyor. Diyor ki tam bu Erdoğan düşmanı. Bu diyor Erdoğan'a saldırıyor. Erdoğan hakkında yalan da söylüyor, iftira da ediyor Erdoğan'a. Bunu alın diyor, üste çıkartın diyor. Nasıl?
Çok sistem bunların elinde şimdi. Chrome'da da bir hack çıktı, açık çıktı daha doğrusu Google'ın Chrome'unda. Google'ın bütün ürünleri şeydir, e, güvensizdir. Yani Gmail, Chrome, Android, bunlar hepsi güvensizdir. E, bunu kırmak çok kolay. Mesela hiç şey kavgası duydunuz mu? F B I sürekli Apple'la kavga ediyor. Aç bu telefonu, aç bu telefonu diye. Hiç mesela herhangi bir Android telefonla ilgili böyle bir şey oldu mu? Apple telefonu açtıramadı Samsung'a, açtıramadı telefonu bilmem kime, Google'a, oraya buraya falan. Şey, F B I. Çat diye açıyorsun. Benim gözümün önünde çocuklar yaptılar. Küçücük çocuklar hackerlığı öğrenmişler. Bir tane Samsung Note telefonu kaç dakikada kırıyorsun dedim açılış şifresini. Göstereyim abi dedi. on dakika sürmedi. Çat diye açtı telefonu çocuk. Çat diye girdi telefona. Hem de nasıl? Hiç şeyi yok yani. Ve girersin abi diyor. Android'e giriliyor hakikaten. Biliyorum ben de girildiğini. Windows, Chrome, Android bunlar çöp. Şimdi bu çöplüğü niye düzeltmiyorlar sizce? Bunları düzeltemeyecek adamlar mı? Yok. Zaten işin sırrı o. Yani o oradan asıl büyük malını da onlar oradan kazanıyorlar. Sonra ortaya çıkınca da düzelttik, güncelledik, yama yaptık falan diyorlar. Dolayısıyla hiçbir anlamda güvenilir bir kaynak değil zaten Google'ın kendisi. Haberde de güvenilir. Bu arada da bütün bunları Google'ın YouTube'undan söylüyorsun değil mi? İşte onu diyorum. Yani Google'ın gerçeğini yapmak lazım. Bunu Türkiye'de birinin Türkiye için yapması gerek. Devlet yapsın demeyin sakın, ne olur Allah aşkına. Tamam artık yani devlet onu da yapsın bunu da yapsın, böyle iyice olduk komünist yani. Tamam mı? Böyle biz de devletin şeyleriyiz. Böyle ağzımızı açtık hepimiz. Bütün vatandaşlar anasından kusmuk bekleyen yavru kuş gibi devlet ağzıma yemek ver falan noktasına doğru gidiyoruz. Devlet mevlet bir şey yapmasın kardeşim. Bu sivil mesele. Google devlet mi yapıyor? Allah öyle deme, onun arkasında işte bilmem ne örgütleri, Beyaz Saray falan var. Ya sen yap, senin de arkana Türk devleti geçsin. Yap. Yani bizim Google'un, YouTube'un, şuyun buyun aynısını çoktan yapmış olmamız lazımdı. Bunları niye yapmıyoruz? Hiç anlamış değilim. Gerçi Türkiye'de de zor kullandırırsın yani. Şimdi çocuk